Ah komşum geçmiş olsun, geçmiş olsun. Sağ ol. Ya Aysel'e bir geçmiş olsun diyelim, bir görelim dedik. Nasıl oldu çocuk?
İyi işte içeride uzanıyor.
Her zaman demişimdir. Aysel kuvvetli kızdır.
Ne? Ah, Aleyna'yı da duyunca çok üzüldük ya.
Sorma sorma.
Ya İnşallah onun da haberi tez zamanda gelir.
İnşallah.
Gelmez. Yani bu zamana kadar Deniz'den haber gelmediyse iyi bir şey gelmez. Gelse de zaten ondan hayır gelmez artık.
Niye ağzını hayra açmıyorsun sen? Bilmiş bilmiş konuşuyorsun. <sighs> Yani siz tabii Aleyna'nın haberini alınca yıkıldınız değil mi? O da tabii bu evin bir evladıydı. Kızlarla birlikte büyüdü hep.
Şu kadarcık da ilk kucağıma aldığımda kuzum.
Vallahi görünmez kaza işte bu. Ama Allah'tan ümit kesilmez Berrin. Bak televizyonda falan görmüyor muyuz? Hani bu öldü zannettiklerimiz 20 sene sonra falan çıkıp geliveriyorlar.
20 sene olmasın da tabii. Daha tez zamanda olursa inşallah.
Tabii inşallah.
Veli geldi herhalde.
Geçmiş olsun Veli abi.
İnşallah iyileşir Veli amcacığım.
İnşallah. Veli, emlakçı çok mu düşük fiyat verdi ev için?
Aa, siz evimi satıyorsunuz.
Yani Veli amca böyle paraya falan ihtiyacınız varsa... Neyse, baba desem daha doğru olacak galiba.
Deme! Bana baba falan deme!
Aa, ama siz yeter oldunuz artık. Bu nedir canım, bir kızı vermeyeceğiz diye hepiniz birlik olmuşsunuz. Ya siz yoksa bizden uzak olmak için falan mı satıyorsunuz bu evi?
Salih, ben seninle evlenemem.
Nihal, biliyorum senin de gönlün var bende. Ailen istemiyor diye o yüzden öyle diyorsun değil mi?
Söylesene. Söylesene. Neden evlenemeyeceğini söylesene.
Veli şimdi şey yapmasak.
Utanmaz. Çocuğa doğrusunu söylesene.
Baba tansiyonun fırlayacak, bağırma.
Baba diyor hala ya. Lan bunu da kandırdım be. Rezil.
Salih, seninle evlenemem çünkü. Başka adamın bebeğini taşıyorum.
Ne?
Ne diyorsun be Nihal?
Öyle.
Nasıl öğrendi? Ne dedin adama?
Biz şöyle konuşurken duymuş her şeyi.
Tüh sana be, rezil. Yürü Salih.
Seni gerçekten sevmiştim ben Nihal.
Biz ne yaptık Aysel?